Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun adı neydi? Layers of Fear'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son geldik, buranın kapısını açtık da buradaki şu an çoğu yer kilitli. Orayı söyleyebilirim. Şimdi inceleme yapıyorduk abi. İşte burada çöp falan var. Geçelim abi. Ben burada ne bulabilirim onu bilmiyorum ya. Burada da ne vardır ne yoktur. Ona baktık o kağıda. O ses ne? Ne la böyle bu tablodaki şey? Ne böyle? Çok değişik bir şey bu. Aslında bana bir şey çok şey yaptırıyor ama ismini söylemek istemiyorum. Şu çekmecelere baktık herhalde biz sizlerle. Diğer bölümde bakmıştık sanırım. Aynen, biz buralara baktık. Gerek yok. Bu sandıklara baktık. Baktık. Tam buradan çıkalım ya, burada daha bir şey yok. Lan! Ne oluyor? Ha. Ben değişik bir yere geldim ya. Abi şu an ölüyorum. <gasps> İşte bu be. Evet, şimdi burayı inceliyoruz. Tamam, ben orada yolu buldum, dışarı çıkacağız da. <gasps> Ananı satayım. Kapandı lan. Dur. Biraz şöyle gezek. Bu da çok enteresan bir tablo. Bir şey yok ya. Şuraya baktık mı? Şuraya baktık mı? Tamam. Aha buldum. Yer buldum. Ha, değilmiş. Allah Allah. Odalar mı değişiyor? Koridor mu değişiyor? Ne oluyor? Ben daha yeni böyle bir yerde değildim ki. Abi çok enteresan. O ne la öyle açılmıyor. Ha.
Aç abi, vur ışıklara. Burada going in circles. Evet, burada da bir şey yok abi. Şuralar, şuraya açalım. Bir bok yok. Devam. Kapılar yavaş açıyorum korkudan ya. Bir şey yok. Bir fısıldaşma sesleri mi duyuyorum ben orada? Çok burada bunun içinde bir şey olabilir. Aha. Dur bakayım, şifre diyor. Dur bakayım. Sanırım şu an tabloların görevi ortaya çıkıyor da. Benim ilk önce ışığı bulmam lazım. Bu odada ışık olmalı. Çünkü karanlık. Yok aslında ışıklar açık. Buralarda yazıların... Buralarda bir şeyin olması lazım arkadaşlar. Bir kalem kağıt bir şey yok mu? Orada şifrenin yazması lazım. Bir bok yok. Allah Allah. Kendim bulamam, orayı biliyorum. Şimdi biraz da tablolara bakalım. Şifre falan buralarda yazabilir. Çünkü oyunda diyordu işte tablolardaki şifreleri falan çözeceksiniz filan filan. Bak buraları unuttuk. Bir ice abi. Onanı sikeyim. Enerji tamamdır. Allah ben buralarda bir şey bulamadım şu anlık. Dışarı çıkmayı deneyeceğim. Tamam. Şu an arkadaşlar aradığımız şey bu odada. Orayı öğrendik. Bulacağımız şey burada. Ya o değil de burada bir ışığın olması lazım şart. Tavana bir de bak.
Şu fısıl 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 sesler acaba bana bir yardım edebilir mi? Belki bir ipucu olabilir mi abi mesela? Şimdi ne desek bilmiyorum ki. Ananı sikme. Aha. Ananı. Hah, buldum. 485. 4. Heh. Açtık. Bu ne?
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me.
Yüzük.
So, will you marry me?
Değerli bir şeye benziyor ya. The past holds back, look closer. Buradan çık mı diyor, ne diyor, bir bakalım kapı açılmış mı? Rami açılmış. Hı. Vay, yeni kapı, never forget. Bunu gördünüz mü? Bakın durdu. Mumlar da yanıyor. Tamam. Aramaya geçiyoruz. Bir şey yok burada. Çekmeceyi açıyoruz. Abi hiçbir şey olmaz mı bir yerde ya böyle? Biz mi bulacağız yoksa ne yapacağız? Yok abi, bize buldurtmazlar. Evet. Ananı. Burada ne yapacağız? Ananı. Ha siktir. Ananı sikeyim.
Abi sıçtım, öldüm ben. Öldüm ben. Bu ne? Dust nice. Değişik bir şey. Benim ışığı bulmam lazım. Hı. Babaanneniz. Ananı. Ananı sikim, ne oluyor? Lan! Bu ne? Allah belanızı versin. Bu nasıl bir yer? Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir fantazi? Abaza mısınız? Nesiniz? Yavşak mısınız? Göt veren misiniz? Peşmerge misiniz oğlum siz? Vay, sistem yapmışız. Burası benim düştüğüm yer değil mi la? Oraya gitmeyeceğim. Vay, yavaş yavaş kapandı kapı. Bunu sikeyim. Tekrar düşmek istemiyorum. Oraya gitmeyeceğim. Buradan çıkacağım tabi. Abi.
Now, a tiny bit to the left.
Yes, just like that.
Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right.
Bu sevdiği kişi midir? Amına koyayım dayı. Arkadaşlar, oyunu indirdiğime değmiş ya. Hoşuma gitti şerefsiz oyun. Ha siktir, fare sesi mi öpücük sesi mi? Ama yok abi, ben Outlast'tan vazgeçmem. Outlast. Lan o ses ne amına koyayım ya. <gasps> Ananı sikeyim. Ananı. Sıçtım. Sıçmadım, öldüm, bittim ben.
Aha. Ay, açılmaz ki bura artık. Önünü temizlemek lazım. Onu da babayı temizleriz. Tamam, burada işimiz bitti sanırım. Bir tek şu yer var. Orası da gitti. Hay Allah, ben buraya girdim ve burası böyle değildi abi. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Kilitli. Götüm yemiyor ya. Koş. Fuck, fuck, fuck. Bitch, bitch, bitch. Fuck off, fuck off, fuck off. Motherfuck, motherfuck, motherfuck. Kilitli. Diğer odaya da bakalım. Kilitli. Çok güzel. Sevindim ben kilitli olmasına. Vallahi sevindim, yemin ediyorum. Step is the hardest, hardest. Oo, işte bu. Burası benim başladığım yer değil miydi ilk bölüm? Bakayım burada aşağı. Fırın. İncelenecek bir şey var mıdır? Belki yeni bir şeyler gelmiştir. Yok. Yok. Bir bok yok. Tamam, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Kötü iş. Ne kodum. Anahtar mı lazım burada var? Amına koyayım, bu ne ya? Aha. Anne. Ulan kulaklık takılı olsaydı şimdi çıkarmıştım.
Duvar. Kapalı. Ben bir sesi kapatıp böyle gideceğim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.